C H P maalesef Atatürk'ün partisiyim diyor ama Atatürk'ün gözlerini yumduğu andan itibaren dünyayı asla okuyamamıştır. Onun aksi dünyayı tersine okumuştur. Ve dünyayı okuyamadığı için de Atatürk'ün partisi olmanın, o iddianın kendisine yüklediği görevi yerine getiremedi. Ve tabii Türkiye'de yaptığı yanlışlar yüzünden bir karşı devrim yarattı. Ve bu burada bir İslam, bu, bu toprakların muazzez ve mukaddes dini kullanıldı. Nasıl kullanılacaktı? Dinin esasından giderseniz Mustafa Kemal'le çatıştıramazsınız dini. Dinin esasından giderseniz laiklikle İslam'ı çatıştıramazsınız. Tam tersine destekler, tervic eder. Laikliği esas insanlık dünyasına adını koymadan getiren temel metin Kur'an-ı Kerim'dir. Ben bunu bir kitapla yazdım, insanlığın önüne getirdim. Ne yaptılar? Evvela dini yozlaştırdılar. Dine riyayı soktular. İslam'ın ve Cenab-ı Hakk'ın baş düşmanı riyayı dine soktunuz mu, o dinin ayakta kalması mümkün değil.
Sizin dinin dokunulmazlık zırhına bürünen diye tanımladığınız insanlar mı?
Gayet tabii. Bunlar, bakın, din bir siyasetçiye ne der? Netleştirelim. Allah'tan kork, insana hizmet et, sakın insan hukukuna dokunma. Sakın haramı esas yapma. Siyaset dincileri ne yapıyor? Allah'ın benden kork, insanlara kötülük etme, onların haklarına tecavüz etme, onlara hizmet et dediği dini tersine çevirir ve ne yapar? Allah'ı korku aracı olarak kullanır. Dayattıkları, dayatıyorlar dediğim bu. Hazreti Ali'nin bir sözü var Emevileri anlatırken. Bakın diyor ki, Emeviler de dinin elbisesini giydi. Siyasal İslamcılar da dinin, senden benden daha iyi giyiyor dinin elbisesini. yirmi dört saat din. Ama diyor Hazreti Ali, dinin elbisesini ters çevirerek giydiler. Yani dini de maskara ettiler, kendilerini de maskara ettiler. Şu ceketlerimizi biz, nadide kumaşlar görüyorum sizinki de, benimki de iyi bir kumaş. Bayağı parayla yaptırıyoruz bunları. Ters çevirip giyelim ve çıkalım sokağa.
Gülerler.
Bize, tabii bize bir paye, bize bir prestij sağlayan bu elbiseler bizi rezil eder. Diyor ki Hazreti Ali, Emeviler İslam'ı bu hale getirdi. Siyasal İslam Emevilerin devamı olarak, o damarın devamı olarak bugün İslam'ı bu hale getirmiştir. Bakın Türkiye'de Siyasal İslamcılar Allah din edebiyatını ayyuka çıkardıkça birçok ahlaksızlığın, bozukluğun, yolsuzluğun, vurgunun, soygunun altında imzaları olduğu ortaya çıkmıştır. Şimdi ben burada bunu siyasi mesele yapmak istemiyorum ve istirham ediyorum. Yanlış anlaşılmasın ama tarihin önünde bunu tespit etmemiz lazım. Ve saygımı da koruyorum. Bunu da ifade ediyorum. Şimdi bir Erbakan'ı düşünün. Siyasal İslam'ın sembol isimlerinden biri Türkiye'de. seksen küsur yaşında bu insan ahir ömründe adalet ve adliye dosyalarında hangi suçun mahkumu olarak öbür aleme gidecektir? Dolandırıcılık. Bakın, şimdi tepeden başbakanlık yapmış bir isimden bahsediyorum. Ve tekrar ediyorum, ona saygı da duyuyorum, bir şey demiyorum, yaşına da hürmet ediyorum ama bu tarihin önünde. Öyledir böyledir ama budur. Yani bu alemden bu dosyayla ayrılacak. Bu hükmü giymiş olarak ayrılacak. Aşağıya doğru gelin. Eğer bugünkü başbakanın ve Bakanlar Kurulu'nun birçok üyesinin dokunulmazlık zırhını kaldırıp dosyalarını adliye saraylarında işleme koyarsanız çıkacak olanları baş mimarları Erbakan'a bakarak teşhis ve tespit edebilirsiniz. Şimdi bakar mısınız siyasal İslam'ın tersine giydiği din elbisesinin bir defa kendini ne hale getirdiğine bir bakın. Bize malum olan insanlar ve onların en önde gelenlerinden biri bugünkü Sayın Başbakan zina meselesinde değil sade Kur'an'ın birkaç ayetinin, bütün mukaddes metinlerin ittifakla suç saydığı en küçük bir tartışma açılmamış bir konuda Brüksel'in hem de oraya çağırarak fırçalaması üzerine daha Türkiye'ye gelmeden bu meseleyi tedavülden kaldırın, bir daha bu konuyu açmayın, bu suçmuş olmaktan çıkarılmıştır. Şimdi bunları yan yana koyduğunuz zaman Hazreti Ali'yi büyük bir şükran ve minnetle anlamak mümkün mü? Bu işte din elbisesinin Emevi mantığıyla tersine çevrilerek giyilmesidir. O muhteşem elbise tersine çevrilerek giyildiği için giyeni de rezil ediyor ve tabi temsil ettiği kurumu da. Hadise bu.
Mustafa Kemal'in İslam'la çelişik gösterilmesinin arka planında da bu Emevi damarının tortularını aramak lazım. Mustafa Kemal'in Kur'an'ın getirdiği ve Hazreti Muhammed'in gösterdiği dinle en küçük bir çelişkisi yoktur. Evet, Mustafa Kemal ilahiyatçı değil. Yani ben bunu söylerken Mustafa Kemal'i din adamı filan yapmak gibi böyle bir saçmalığın peşinde. Mustafa Kemal nevi şahsına münhasır bir dehadır. Fakat ben bir ilahiyatçı olarak Mustafa Kemal'i otuz yıldır inceliyorum. Mustafa Kemal'de Muhammedi mesajla çelişmek şöyle dursun. Muhammedi mesajın hayata geçmesine hizmette tarihin kaydettiği en muhteşem insanlardan biridir Mustafa Kemal. Yani bu yazıda da diyorum, Muhammed ne istemişse mutlu, özgür, bağımsız, onurlu bir insanlık için Mustafa da onu istemiştir.